Fevzi Topuz Başkanımıza hem Servet Evran arkadaşıma, şimdi de sunumunu yapacak Halil Mutlu arkadaşıma ve bundan sonraki süreç içerisinde biliyorsunuz ayın 5'ine kadar süreç uzatıldı. Bundan sonra da müracaat edecek tüm aday adayı arkadaşlarımıza yürekten tebriklerimi ve başarı dileklerimi iletiyorum. Hepsinin yolu açık olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanımıza. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere aday adaylığı için evraklarını ve belgelerini bize sunan Halil Mutlu başkanımıza aday adaylığı konuşması için kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Belediye Başkan Adaylığı müracaat dosyamı huzurlarınızda ilçe başkanımız Sayın Tüzek Çetinkaya takdim ediyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Değerli milletvekillerim, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, değerli basın, partimizin yükünü çeken ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, her zaman bu kavgada biz de varız diyen, en iyi yapan, vefakar kadın kollarımızın değerli başkanı ve üyeleri, geleceğimizi güvencesi, enerjisi bol, gençlik kollarımızın başkanı ve değerli üyeleri. Bugün buraya benim aday adaylığı açıklamamı dinlemek üzere toplanan siz değerli partililerim, siz değerli Milaslı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Milas'ımızın bir evladı olarak siyasi yaşamıma üniversite öğrenimimin ardından 1992 yılında tekrar kurulması sırasında kurucu üye olarak partime emek vererek başladım. İki dönem yönetim kurulu üyeliği, iki dönem ilçe sekreterliği, bir dönemde ilçe başkanlığı görevinden sonra 2009 yerel seçimlerinde Milas'ı temsilen Muğla İl Genel Meclisi üyeliğine seçildim. Sizlerin destekleri, sizlerin olurlarıyla 5 yıl boyunca 2014 yılına kadar Muğla'da Milas'ı temsil ve Milas'a hizmet ettim. 2014 yerel seçimlerinde biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi kuruldu 6360 sayılı kanunla. 5 yıllık kırsalda yaptığımız görev neticesinde Büyükşehir'de özellikle de kırsaldan aldığımız oylarda İl Genel Meclisi'ndeki iktidarımızı çok büyük faydaları olmuştur. Çok büyük yararlarını gördük. Ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılmasında ciddi hedeflerimiz vardı. Ciddi bununla ilgili her türlü çalışmanın sonucunda katkılarımızı sunarak hem Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılmasını hem de Milas'ta mevcut belediyemizin devamını sağladık. Bununla ilgili çok güzel şeyler yaptık. Daha sonrasında 2019 yılında yapılan son yerel seçimlerde Milas Belediye Meclis Üyesi olarak yine sizleri sandıkta verdikleri destekle belediye meclis üyesi oldum. Ve sonrasında Sayın Belediye Başkanımız Muhammed Tokat'ın takdirleriyle belediye başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Ve yine sizlere kurumum ve siyasal kurumum adına hizmet etmeye devam ettim. Ve şu anda da sizlerin karşısındayım. Gerek parti örgütü, gerek il genel meclis üyeliği ve gerekse meclis üyeliği, belediye başkan yardımcılığı görevlerinde bulunurken almış olduğum deneyim, birikim, tecrübe ile yeni bir göreve talibim. Güçlü, mutlu, umutlu bir Milas için Milas Belediye Başkanlığı'na adayım. Gençliğimiz, enerjimiz ve çalışkanlığımız ile bu görevi yapacak güç ve kudretteyim. Önümüzdeki yakın dönemde aday belirleme yöntemi kararlaştırılacak ve yapılacak olan ön seçimde adaylığımızı kesinleştireceğiz. Saygıdeğer partilerim, öncelikle bugüne kadar görev ve hizmet yapan başta Sayın Belediye Başkanımız Muhammed Tokat olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza, Milas'ımıza, belediyemize, bölgemize ve memleketimize kattıkları emekler için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar Milas'ı inşa ve ihya ettiler. Bugünkü haliyle Milas'ı yaşanılabilir kıldılar. Hepsinin emekleri vardır. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ama eksikleri olmuştur, fazlalıklar olmuştur, yanlışlar olmuştur. Ama bizim yapacak olduğumuz sizlerin destekleriyle göreve geldiğimizde eksiklerini tamamlamak, yanlışlarını düzeltmek, doğruların da üzerine yeni hizmetler koymak suretiyle Milas'ımızı daha yaşanılabilir, daha müreffeh bir kent haline getireceğiz. Şimdi ben niye adayım? Milas'ı kültür merkezi, ticaret merkezi, turizm merkezini yapmak için adayım. Milas'ı yeniden imar ve ıslah etmek için adayım. Partimizin bayrağını Milas Belediyesi'nde dalgalandırmaya devam etmek için adayım. Siz halkımıza en iyi belediye hizmetini vermek için adayım. Sosyal belediyeciliği sizlere sunmak için adayım. Doğru yapılan hizmetlerin devamını sağlamak, eksikleri tamamlamak ve yanlış olanları düzeltmek için adayım. Dahası ve dahası, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in deyimiyle baba evinin tapusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tedir. Gelin baba evinde güçlenelim. Hep birlikte kalkınalım. Hep birlikte zenginleşelim. Hep birlikte bu ülkeyi, Muğla'mızı ve Milas'ımızı yaşanılabilir Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine çıkartalım. Baba evi sizleri bekliyor.
Ve sonunda son sözüm. Güçlü, mutlu, umutlu bir Milas için, hep birlikte güçlü biz diyebilmek için, birlikte güçlü olmak için ben buradayım. Ve siz partilerim, bu şehri birlikte yönetmek için sizlere bekliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Sizlere emanetim. Çok teşekkür ederim.